Ya Hak, Ya Hak.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlere e, Mala anlatır gibi başarım serimizde Golden Empire başarımı nasıl alınır onu göstereceğim. Sanırım Golden Empire'da başarıma bakmadım, nasıl yapıldığını göstereceğim. Golden Empire başarımını yapmak için Golden Age'e geçmemiz gerekiyor. Golden Çağ, Altın Çağ'a geçmemiz gerekiyor. Ona geçmemiz için de bir de D L C lazım. D L C'nin adını bilmiyorum. E, bulursam koyarım bir yere. E, D L C'siz bu başarım yapılmıyor. Şimdi Golden Age'e geçmemiz için yapmamız gereken şey buradaki üçünü de tamamlamamız gerekiyor. Buradakiler ne? Amerika'yı keşfet, beş tane trade merkezi kontrol et, başkentin otuz development'tan fazla olsun, Rönesans'ı benimse, beş tane, en az beş tane vassal yap, iki kıtada toprağın olsun ve rival'ını humiliate et. Tek rival'ımız Ashikaga ve Japonya'da onu seçemeyiz. Biz burada beş tane vasal salacağız. En kolay yapılabilen bu. Neden? Çünkü biz Ming olarak, Çin Hanedanı olarak çok uluslu bir devletiz ve çok uluslu olduğumuz için, e, içimizden bir sürü vasal salabiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç önemli nokta var. Yani iki diyeyim ben hatta. Şimdi burada iki tane buff'ımız var bizim. Başkentin otuz development'tan fazla olsun. Başkentimiz Beijing, otuz bir development. <laughs> Burada bakın yanında koru var. Biz buradan yan vasal çıkarabiliyoruz. Yan devletini. Yanı çıkarmayacağız. Başkentimizde çıkaramıyor olabiliriz, onu bilmiyorum. Ama yanı vasal çıkarmayacağız. Bunu aklımızda tutalım. Ve beş tane trade noktası kontrol ediyoruz. Yani şuralar. Mesela şu toprak. Trade node burası. Bu toprak bizde. Neymiş? Hangzhou. Burada vasal çıkarmayacağız. Bu toprak bizde kalacak. beşi de bizde kalacak. Toplam beş tane şey yapıyoruz. Onlara dikkat edeceğiz. Trade node'da olmamaları gerekiyor saldığımız vasalların. Şimdi tek tek bakalım. Lincoln. Tek toprak bakın. Lincoln trade node mu? Hayır. Evet. İlk vasalımızı saldık. İkinciye geçelim. Tek toprak arıyorum. Nanyang. Nanyang trade node mu? Hayır. Nanyang'ı salabiliriz. Yine az toprak bakıyorum. Bakın Shukwan, Shihiukwan öyle bir şey. Trade node değil. Salabiliriz. üç oldu. Bakın iki tane kaldı. Az topraktı bakın. dört toprak. Miao. Hemen yan yana oluyor bunlar zaten. Zhenyuan. Şu dört yerde çıkıyor burası da. Yine trade node almıyor. Bunu da çıkarabiliriz. dört oldu. Otomatik şeyimize bakalım. dört oldu. Şimdi son bir tane kaldı. Mi. Fuzhou, Guangzhou, Jiangning, Guangzhou, Jiangning, Tingzhou ve, ve Chaco. Buradan da çıkarabiliriz. Ve arkadaşlar Age of Discovery kısmına geldiğimizde üçünü de tamamladık. Biraz bekleyelim. Ve Golden Empire geldi. Golden Era geldi. Altın Çağa geçebiliyoruz. Buradan tıklayıp geçelim. Ve Altın Çağa geçmiş bulunuyoruz. Hemen bakalım. A Golden Empire. Arkadaşlar bu şekildeydi. Olabildiğince mal anlatır gibi anlattım. Bu başarımı aldıysanız geriye kaç başarımımız kaldı? Steam'den bakmam gerekiyor ona. Yazarım. O kadar video daha devam edecek. Umarım bu kadar sabırlıyımdır. Umarım bu kadar video çekme isteği içimde vardır. Bu video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki başarımda görüşmek üzere.